Hazırız kaptan.
<laughs> Go.
Tam bir ay oldu galiba. 21'inde mi 22'sinde mi ne atmıştık son video?
Bakayım hemen. Bir ay olmuş olabilir.
Bak. 20 Eylül, 21 Eylül.
Bir ay önce diyor ama tam tarihini göstermiyor.
Tamam işte öyle bir şey.
7 abone. Hadi bakayım.
Hadi bakayım. <laughs>
<laughs> Ben Zeynep ve Zeynep'in diğer 5 hesabı.
Ben Hüvey'i istiyorum.
<laughs> Abi bunlar kim?
Vermedi. Abi bu ne?
Abi ejderha geldi bana.
Yukarıdaki hero'lar ne?
Bir de
Oyna.
çocuk adam. Abi bu varken hayır.
Bana böcek vermek istiyor.
Hayır. Göbek adamım gitti.
Hmm.
Abi bu neyse.
Anivia.
<laughs> Ani mi ya?
Böyle bir şey.
Da böyle uçuyor falan.
O, yok bunu öyle demiyordu galiba. Ha şey diyordu. Ve tabii ki de en güzel
<laughs>
Anivia.
Ani mi ya?
İsmi bile güzel.
Zeyra.
Anivia.
Da böyle çiçek atıyor, böcek atıyor.
<laughs> Anivia.
<laughs>
Of ya.
Çok çok değişik bir hero.
Hero.
Ben niye alsam buna ya? Hayalet aldım. Anivia. Hazır açmışken bir daha izleyeyim şu videoyu ya. Sesini de açayım da sen de duy.
Aga be. <laughs>
<laughs>
Ben hala öksürüyorum. Azaldı ama. Yani artık uyanmıyorum. <laughs> Onun dışında öksürüyorum.
Öksürmek için uyanmıyor ama uyanınca öksürüyor. Abi. Ben gidip mal gibi sürat coşkusu girmişim. Diğer ilaçları kullandın mı?
Hangi?
Diğer diğer 25'ini.
Hangi?
<laughs>
Hangi? Bak o kadar ciddi söyledim ki.
Hangi?
O kadar çok var ki hangisi? <laughs>
<laughs> Hayır, sanki spesifik bir isim verebilecekmişim gibi. <laughs> Zaten 50 tane ilacım var işte, herhangi birini.
Hangisi ama? Hangisinden bahsettin?
Bu şizofreni ilacını.
Ha, içtim işte dün gece. Bugün bir daha içeceğim. Tadı çok güzel.
<laughs> Neydi bir de Leopront muydu sabahları içtiğin?
Misol.
Ben bir söyle. Leopront neydi lan? Leopront soğuk algınlığıydı.
O öksürük için. Ne onu günde dört kere içiyorum.
Oha!
<laughs> Şurup ya.
<laughs> Bir kere işte her namaz vakti bir tane.
Hayır ya şurup olduğu için. Çocuk şurubu ya. Yani galiba bir ölçü alıyorum.
Oha. Kendi bilgisayarımda LoL oynamalı ben uzun zaman olmuş.
Ney ney?
Kendi bilgisayarımda LoL oynamayalı bayağı uzun zaman olmuş.
Ha. <laughs>
<laughs> Kendi bilgisayarımda sen de LoL oynamayalı bayağı uzun zaman olmuş.
He.
<laughs> Ani bir ya. <laughs> Ba- Başladık garip duvarlara.
Anivia.
Sen ne yapıyorsun? Hop hop. Dojmoj bir şeyler, dojmoj bir şeyler.
Allah.
<laughs> Mal mı lan bu?
Altta batamıyorum biliyor musun?
Neden?
Ne bileyim bozulmuş.
<laughs> Oh shit. Bu senin için kötü bir haber.
He ya.
Ben galiba öldüm. Hop. Bay bay kızlar. Hazır mısınız çocuklar? Ye bunu. Lan ne oldu ona?
Anivia.
<laughs> Hani bir diyor bir de.
Anivia.
<laughs> Aha gir buraya gir buraya. Yap kuşluğunu. Uçmuş bir şeyler yap. Helal.
Yaptım abi.
Ani ya. Böyle çok değişik bir hero.
Bu silah ne lan öyle? Ne bu kostümün adı?
Bu çok eskilerden olması lazım. Kelle avcısı.
Silah hoşuma gitti. Ateş ederken baksana silahına bir şeyler oluyor. Eğilirken. Ananı sikim konuşuyor.
Bir de <laughs> konuşabilse.
Şey Q atınca çok tatlı gözüküyor.
Ha, bölüm olmuş. Oha oha oha.
Evet.
Oha. Lan ne yapıyor?
Ne yapıyor lan bu?
<laughs> Bir şeyler oluyor. Stunladım onu. Aa stunlayamadım. Niye öyle oldu? Bir elim ayağım dolaştı. Bir şeyler oldu. Duvar koy bir şey yap. Uç. Helal.
Öldüm galiba.
Ölmedin ölmedin. Kurtarıyorum seni kurtarıyorum şimdi. İzle şimdi.
Gelen var.
<laughs> Gelenler var. Kurtardım. Uy.
Ama asist alaydım amına koyayım. <laughs>
Ya teşekkür edeceğine, Allah razı olsun, iyi ki varsın kurtardın beni diyeceğine diyor ki asist.
Teşekkürler.
Önemli değil. Oha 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 penta geliyor penta atıyor penta atıyor kaç.
Orospu çocuğu.
Hayır.
Demiş. Ver pentayı.
O, helal lan sana. Helal lan. Yazamadım. Çekirge.
Bugün dördüncü mü? Üç ya da dördüncü kahvem. Hak getire bu gece.
Oh oh oh.
<laughs>
<laughs> Doktor kafein kullanmaman gerektiğini söyleyince Zeynep'in performans
Ne yapayım ne yapayım?
<laughs> azaldı.
Kendime iyi gelen ne varsa yasakladım.
<laughs> Yakaladım seni. Abi ben salak gibi kaydı başlatmamış olabilir miyim?
Ananı sikeyim. Bilmiyorum.
Bir takım... Oh, bir şeyler oluyor. Şu fight'tan sonra bir bakacağım.
Tamam.
Stunladım onu bir daha. Oy baba neler yapıyor baba. Oynadı buraya, bir şeyler yaptı.
Helallen çekirge kolu gelmiş.
<laughs> Dur bakayım bir kayıt açık mı?
Sen ne oynuyorsun?
İyi. Açıkmış.
Ha, Ryze oynuyor.
Rize.
<laughs> Rize.
<laughs> Aa, ne yaptın lan?
Abi hem tuşlara basıp hem oyun oynamak çok zor.
<laughs> Nasıl yani? Tuşlara basmadan mı oynuyordun sen LoL'ü?
<laughs> Konuşurken basıyorum ya.
Ha, bas konuştan çıkarıver, ne olacak?
Ama baksana skill atacağım diye sticker falan atıyorum ya.
<laughs> Umarım duvarı da yanlışlıkla atıyordur ya.
Of ya.
Yoksa çok çok rezil duvarlar.
Valla yanlışlıkla atıyorum. Bak bak E'ye bastım sanıyorum ulti açık. <laughs>
<laughs> Ne oluyor lan? Neyi kırdın?
Aa, bu bir şey kırmadım.
<laughs> Elini kırdın galiba.
Sinirlerim bozuldu. Küçük parmağımla Q'ya basıyorum ya.
<laughs> Abi sen niye bas konuştasın?
Öyle.
Aha, ye bunu ye bunu. Aha. Senden şahane bir duvar geldi. Bir şeyler oldu. Gidiyorum. Vallahi gidiyorum.
Benden tabii ki gidecek.
Gitmeden kill aldım. Gitmeden kill aldım.
Allah Allah.
Yardım yardım yardım.
Hayır. Hallettik.
Çaldım. Hop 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 hop.
Ben de bunu çaldım.
Oğlum ben buradan <laughs>
<laughs>
ben de bunu çaldım.
Go girl.
<laughs> Baba attığı skill'lere bak.
Ya sus ya.
Uçan kaçan reis bu.
Ben burada AFK bırakacağım baba.
Yo. Ölüyorsun ölüyorsun ölüyorsun.
Niye ölmüyorum? Öldürüyorum.
Öldürüyor mu? Nasıl yani? Lan?
Ölüyormuşum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Ölmüşüm hatta.
Aa, ben malım. Neyse. Kasarız zaten, Ryze oynuyorum.
Ama benim müziğim yok.
Neyi yok?
Müziğim.
Ha. Bir an mozaik dedin sandım.
Ha, mozaik yok amına.
Aa, salak kule altında sandım. Beni arayan var.
Buna da koştum, buna da koştum.
Saatte.
Uf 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 uf. Ya. İşte gerçek hero ya.
Ani bu ya.
<laughs> Oo patladı patladı.
<laughs> Ben 2 gündür snap atmıyorum lan galiba.
Ya evet lan.
Hiç söylemiyorsun.
At, at da gitmesin. Ya sanki söylesem atacaksın ha.
Atarım abi.
Baktığın yok zaten.
Desene önce benim mesajlara bak amına koyayım diye.
Ben de onu diyecektim zaten. Hatta tam onu söylüyordum.
Yani.
En son bir mesaj attım 3 gün önce falan, hala görülecek. Görülmeyi bekliyor hala orada usul usul.
Ölüyorum. <laughs> Ölüyorum.
<laughs> Aa, lan sen yumurta olmuşsun ya.
Help me. Öldüm. Fark etmedin mi?
Desene yumurtayım diye. Ne bileyim.
Bakalım telefondan bilgisayardan müzik açabilecek miyim?
Telefondan bilgisayardan.
Yani telefonu kumanda kullanıp bilgisayardan.
<laughs>
Anladın. <laughs> Yani yapabilirim diye düşünüyorum.
Telefonu kumanda kullanın.
Bakalım hemen.
Yaparsın ya. Oh bir şeyler oluyor. Ne yapıyor lan bu manyak? Hayır. Of. Aniv ya. İzleyin şimdi kuşu. Bir şeyler yapıyor. Duvar falan açtı. Yanlışlıkla tuşlara basıyor. Flash attı. Uuu. Bak götü titredi, götü titredi.
He.
Ha. Lan. Ne alsam?
Bağlanmadı ya.
Nasıl bağlanmadı? Bağlayamadın mı yoksa bağlamayı denedin mi bağlanmadı?
Bayağı bağlanıyor diyor da bağlanmadı yani. Telefondan çalıyor mal. Mal.
Mal.
Mal.
<laughs> Efendim.
Sana demedim.
Ha.
Uygulamaya dedim. <laughs> Ben ve benim sevdiğim uygulamalar.
<laughs>
Tam işte.
Oo. Gel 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 gidiyoruz. Gel gel gel. Kuş gidiyoruz gel.
Ya ben niye Ya ha, dur unuttum.
Gel gidiyoruz gel. Ya hayır ya hayır ya tek başıma gittim. Tek başıma gittim.
Pardon. Ben niye Trabzonspor'um amına koyayım? <laughs>
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. <laughs> Abi rezil ya. Trabzonspor forması giymiş bir de.
Asist bile alamadım Allah kahretsin.
<laughs> O kadar iyiyim işte. Önce şu Trabzonspor formanın üstünden çıkar. Ondan sonra alırsın.
Yok. Çıkarmayacağım.
Oğlum nasıl ıskalatma ya. Eyvah. Şunu bari alayım. Hop. <laughs> Hmm. AD'de çok ölenler var.
Hmm. <laughs>
<laughs> Oha 45 saniye savaşmışım.
Ya altta batmamın farklı bir yolu var mı ya? Dur lan şey yapacağım.
Tab mı bozuk, alt mı bozuk, neyi bozuk?
Bilmiyorum da yaptım. Yapamadım. Aa, yaptım, şarkı çalıyor.
Niye bağırıyorsun lan? <laughs> Kulağım acıdı.
Çok korktum. Abi ne oluyor bir dakika.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ha, salak ne haber? Ne haber bu? Ne haber bu değişik? O da öldü. Oğlum bunlar mala. Oha.
Oh be. <laughs> Şarkı patladı birden.
<laughs> Abi gitti.
Çok korktum.
<laughs> Bağırdı. Gitti. Sonra oh be diyerek geldi. <laughs> Neler yaşadı acaba o esnada?
Yani oyunu çerçeveliye aldım.
Ha.
Sonra Spotify bağlandı bilgisayara. Sonra şarkı başladı birden son ses.
<laughs>
Öyle yani.
Çözebildim bari altabı.
Hayır. Hala atamıyorum.
Şey, dur bir deneyeyim hemen. Oluyor mu?
Önemli değil, önemli değil.
Gel buraya. Hayır.
Ben duvarla az önce Caitlyn ultisini engellemeye çalıştım.
Gitmeyin lan. <laughs> Hayır.
Aa,
Gerçekte ölüyordum gülüyorum diye.
hayır ölme.
<laughs> Ye bunu, ye bunu, ye bunu, ye bunu. Arkamdan uç, arkamdan. Hayır. Ölme. Gidiyoruz gel.
Ölmüyorum. Nereye gidiyoruz?
İçine dur, içine dur. Geri gidiyoruz, geri gidiyoruz. Kaç.
Ha, tamam.
Lan buraya geri uçacaksak niye geri gittik?
Abi ne bileyim sen yaptın.
<laughs> Abi ne bileyim çok heyecanlandım. Öleceğini sandım.
Ben sadece geldim.
<laughs> Ya keşke kule altına var gitseydim. Gel lan buraya. Hayır. Açtığı duvara bak.
Benim duvarın klaslığı gördün mü?
Açtığı duvara bak. Şu kuleye vurun.
Ağlamayacağım.
Hop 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 hop.
Ölüyorum.
Ölme ölme. Ölemezsin.
Yumurtayım.
Dur dur fokusladılar.
Öldüm.
Hayır. Ay.
Tam kahve içerken doğdum ya.
<laughs> Ne? Nasıl yani?
Tam kahveye uzandım. İçecektim. Geri doğdum. Öldüm ama zaten.
<laughs>
Kahveyi bırakana kadar.
Ha, yumurtadan doğdun.
Hı hı.
<laughs> O kadar öleceğini düşünmüş ki direkt salmış bile mouse'u klavyeyi.
He.
Ne alsam acaba? Ruhiyeli.
Anan.
<laughs> Ya yine öldü.
<laughs> Kule rap, kule rap, kule rap.
<laughs> Aa.
Alo.
<laughs> Lan oha.
Alo.
Alo.
<laughs> Anivia.
<laughs> Oha. Çok vuruyormuş bu. Bir daha kimsenin önüne geçmiyorum.
Hmm. Galiba kaybediyoruz. Ne dedin?
Yo yo. Win bu.
Hmm.
Bana güven, plana sadık kal.
Sevde'nin doğum günü 3 gün sonra. Ben kutlayacaktım ya sözde geçen gün.
Aha.
Kahve döktüm üstüme.
Evet. Bir dakika dur.
İşte onu da aradan çıkarmam lazım. Sence nasıl bir şey yapayım?
Oh.
Bana şey ver, tavsiye ver.
<sighs> Şimdi anlat. Oh. Gel, gidiyoruz.
Tavsiye istiyorum.
Aha. Ee,
Oy. <laughs> Heh,
bir tane daha var. Dur dur dur. Birazdan anlatırım, bekle. Ha, tamam.
ben de kil istiyorum.
<laughs> Tamam, salarım bir dahakine, söz. Gel al. Gel gel, tanklayacağım. Gel gel gel.
Gördün mü duvarın klaslığını?
Gel buraya. E, geleceksin ki abi sen. Gördüm bu arada.
Oy.
Şaka.
<laughs> Ananı
<laughs> Sakın yaklaşma.
Bana iyi gelmeyin. Ben bir şair değilim.
<laughs> Başladık yine.
Şey, evet de hala tavsiye bekliyorum ha.
E, düşünüyorum bir yandan işte. Oyalamaya çalışıyorum seni. Hayır.
Olur öyle.
Ben de öldüm sen öldün diye.
Olmak istemiyorum.
Hmm.
Ben şey diye düşündüm. Muhtemelen pazar günü buluşacağız.
Ha. Pazar günü mü doğum günü?
Çünkü pazartesi çalışmıyor. Doğum günü de pazartesi. Ben sürpriz yapacaktım da yani anlayacak yani neyin sürprizini yapayım.
Ha, sen pazar yapayım diyor.
Bir gün öncesi işte buluşalım diyorum. Yani ne yapabilirim ki?
Şey,
<laughs> O yüzden ha,
pazar günü buluşalım deyip evini falan biliyor musun? Sevdiğin.
bilmiyorum şu an.
Ya şey yapabilirsin. Zaten öyle de böyle de kutlayacağım belliymiş ya. Hani sürpriz olduğunu anlar, kim mal değilse anlar.
Yani değil.
Doğum gününden bir gün önce yani buluşmaya çağırıyorsun.
Yani evet.
Pazar günü buluşalım ayağına, hani pazar günü kutlayacakmış gibi yapıp cumartesi evine gidip sürpriz yapabilirsin. Anca hani doğum günü sürprizi olmaz da beklemediğin günün sürprizi olur.
Hediye ne alayım sence?
Yani bilmem. Ne sever ki Sevda.
Bilmiyorum ki tam ben.
Abi yuh yuh. Hmm. Yani pahalı bir şey mi istersin, ucuz bir şey mi? Yani <laughs> maddi durumuna bağlı biraz da o.
Anlamlı bir şey. <laughs>
Anlamlı bir şey.
Evet. Ya biz aslında kursta tanıştık ya.
Ha.
Acaba ben mi yapsam diyorum pastayı. Yani kendi şeyime göre böyle tasarımımı ortaya katarak.
Ha. Pastanın üstüne de kahve dökülen anı canlandırıyorsun değil mi?
<laughs> Hayır.
<laughs> Kahve dökülüyor bacağına. Gidiyorum.
Yani bilmiyorum ki takı falan takıyor diye biliyorum.
Ya doğum günü de takı çok basit kaçar ya.
İşte ben de öyle düşünüyorum.
Bu ne yapıyor lan? Yani bir de sevdi. Ya git be.
Hmm. Neyse ben biraz kafa yorarım bulurum bir şeyler.
Takı değil de.
Zaten haberin olur.
Evet evet. Pastayı kendin yap zaten ya. Alma hazır.
Kendim mi yapayım? Ne yapayım?
Ha. Pasta işte.
Ha.
<laughs> Abi pastayı kendin yap diyorum. Ne yapayım diyor.
<laughs>
<laughs> Şu kadar dinlemeyeceksin ya.
Pardon.
Ah! Bir şeyler oluyor.
Ayıp ediyorsun ha. Ekle.
<laughs> Sana bir taneden başka vurmam ha. Gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz.
Nereye?
Ben de bilmiyorum.
Nereye? Ben sana sövmüştüm hatırlıyor musun?
<laughs> Evet. Hiçbir zaman unutmadım ki onu. Hem de o ağır yani bayağı ağır. Oysa ben sana gel bile dememiştim.
Ben burada bekleyeceğim.
<laughs> Ben de tek başıma gitmeye çalışıyordum.
<laughs>
<laughs> Koşa koşa oyunun içine girdi bir de güzel yere gitmeyince bana sövdü.
Manam bitiyor. Adam gelecek mi?
<laughs> Sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Adam bekliyor.
Yalnız <laughs> orada oldun belli biliyorsun değil mi?
Ama <laughs>
<laughs> Uçamadı kuş. <laughs>
abi Caps Lock çalışmıyor. Öyle yani.
Mal, mal kuş.
<laughs> Senin yüzünden orada kaldım.
Mal kuş. Benim yüzümden mi?
Ha, sen bizi ışınladığından beri ben oradaydım.
Ha, bu sefer sövemiyorsun tabii. Biliyorsun Ryze olduğumu.
Ha, aynen. Bilmesem söverim.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım şaka.
Lan ben doğmuşum.
<clears throat> İyi.
Deminden beri sizi izliyorum mal gibi.
Elden sonra bir sigara. <laughs>
Tamam. Ya bir kapat gel oyunu.
Aynen. Ne yapıyorum mesela ben şu an?
Ben galiba götürüyorum. Ben galiba gidiyorum.
Oo, çok
Hadi görüşürüz. Oo, sana ne oldu?
tek vuruşu vuruş değil mi bu? Evet.
Tek vuruşu vuruş kolu geldi.
1700 vurmuş.
Of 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 bir şeyler oluyor. Mekaniksel bir şeyler oluyor. Mechanical Genius. Oy. Hayır ya.
Oh shit.
Sana melsup yapayım mı?
Olur. Çok iyi olur, çok iyi olur, çok iyi olur.
Tamam.
Da
Hı, tamam.
ben ne alayım?
Bilemeyeceğim.
Hayır ya. Özel olarak istediğim bir şey var mı? İyi bari Braum öleyim.
Ben salağım.
<laughs> Sen, abi bu kuş <laughs> gidiyor uçuyor. Bir saniye uçuyor ölüyor. <laughs> Artık özgür ama uçmayı unuttu.
Ani bir Hı.
Oo.
Dün 9'da içtim. Bugün de 9'da içeyim deme lan.
Yani mantıken. Saat kaç ki?
Yani 8, 10 dakika var.
10 dakikası var. Ya, maç bitiyor zaten birazdan.
Ne maçı? Ha? <laughs>
<laughs>
Oh!
Rezil.
Ya işte bunu da söyleyecektim, unuttum ya.
<laughs> Neyi?
Dikkat dağınıklığı.
Ha.
Ya ben de kil alabilir miyim?
<laughs> 37 asist.
Alo.
Oha.
Gragas'ın 43. Senin de 35.
Oha. Benim 22 kilim de var lan bir de.
Ya. Ben oynayamadım ki. Ben E atacağım diye R açıyorum ama.
<laughs> Gelin gidiyoruz.
Neyse biraz susayım da oyun oynayayım.
Hayır. Yok yok öyle susmak.
Evet.
Yuh. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hızlı uç, hızlı uç, kaç. Eyvah. Eyvah.
Yaşama tutunmamı gördün mü?
<laughs> Evet.
Ver next ya. 20 dakika oynadığımıza bile değmez. Seni gördüm o sokak var ya.
Verdim.
Anne next.
Üzücü, üzücü, üzücü verdim hem de üzüle üzüle. Böyle sonak yapabilmiştik.
Ben sigaraya gidiyorum.
Tamam. Bekliyorum. Geleceğiz, ben de telefondayım. Duymam yani konuşursan. Lan hemen mi gittin? Oha. Bu ne lan? 3 tane top var. Nasıl yani? 3 tane küre mi verecek?
Bakayım. Aha. Lan kıvılcımmış. Ben bunları küre sanıyorum. Kıvılcım ne lan? Kıvılcım da mı küre? Nereden bakacağım ben buna? Ha. E bunlar aynı. Allah Allah. İlginç. Ganimette midir acaba?